Sevgili dostlar merhaba. Bugün size çok güzel, harika bir duayı öğreteceğim inşallah. Diyor ki bir kimse, bakınız dikkat edin buraya lütfen, çok önemli mevzu anlatacağım. Herhangi bir cuma gecesi, yani perşembeyi cumaya bağlayan akşam, yatsı namazını kıldıktan sonra şu söyleyeceğim e, duayı, salavatı eğer bin defa zikrederse, kısa bir salavat okuyabiliriz. Bin defa okunabilecek bir salavat. Diyor ki cuma gecesi bu salavatı e, bin defa okursa, ister dünyalık olsun, ister ahiretlik, Allahu Teala bütün dileğini kabul eder. Kalbinden, gönlünden geçirdiği haceti neyse Allah Celle Celaluhu ihsan eder diyor. Çok harika, çok muazzam bir dua. Evet, hacet adına, dilek adına, niyet adına, duaların kabulü adına muazzam bir zikir kardeşlerim. Nedir okunacak dua? Hemen onu size öğreteceğim ama öncesinde sizlerden ricam videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı inşallah unutmayın değerli kardeşlerim. Duamız şu sevgili dostlar. Es-salatu vesselam aleyke ya seyyidi ya Resulallah. Huz biyedi kallet hileti edrikni. Bu kadar. Bir daha söylüyorum. Es-salatu vesselam aleyke ya seyyidi ya Resulallah. Huz biyedi kallet hileti edrikni. Nokta. <laughs> Ya şimdi zaten salavat-ı şerifi okumak biliyorsunuz duaların kabulüne vesiledir. Hele hele bazı salavatlar var ki abi oh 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 oh. Yani böyle bir şey yok. Çok feyizli, çok faziletli, esrarı çok büyük. Anladın mı? Böyle salavatlar var kardeşler. Bu bugün size anlatacağım salatü selam da işte bunlardan bir tanesi değerli kardeşlerim. Ee, anlamı şu: salat ve selam senin üzerine olsun ey Allah'ın Resulü. Ey Efendimiz, elimden tut. Halimi sana arz ettim, beni bırakma. Bakın bu hususta kardeşler bir başka tertip daha var. Onu da hemen sizinle paylaşmış olayım. Allah Resulü Aleyhisselam buyurdu ki bir kimse herhangi bir mevzuda, herhangi bir konuda, arkadaşlar dinliyorsunuz değil mi? Herhangi bir konuda zor durumda kalırsa diyor ki benim üzerime çokça salavat getirsin. Duydun mu Şefik? Heh. Hacı Şefik. Senin sevdiğin durumlardan bu. Bütün duaların kabulü diyor bak. Ne isterse verir. Açık çek ya. Açık çek.
Bir kimse herhangi bir hususta zor durumda kalırsa benim üzerime çokça salatü selam getirsin. Böyle yapması diyor sıkıntısını, kederini, ondan sonra müşkülünü kolaylaştırır. Rızkını bereketlendirir ve Allah Teala onu dileğine nail eder. İsteği neyse Allah Teala ona ihsan eder. Rabbimiz Teala Celle Celaluhu Celle Şanu hepinizin hepimizin dua ve niyazını dergah-ı izzetinde makbul eylesin. Hepimizin kendine dair, bazılarının aileye dair, bazılarının çocuklarından, bazısının işinden, bazısının borcundan, dünya kadar dileği olan insanlar, duası olan insanlar. Ben de size dua ediyorum inşallah. Allahu Teala Celle Celaluhu bu salavat-ı şeriflerin hatırına kalbinizden geçirdiğiniz bütün dileklerinizi dergahında makbul eylesin. Allah yar ve yardımcınız olsun. Amin. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Değerli kardeşlerim, sevgili dostlarım, Es-salatu vesselam aleyke ya seyyidi ya Resulallah, hul biyedi kallet hileti edrikni. Bu salavat-ı şerifeyi okumayı inşallah ihmal etmiyoruz. Hemen şuraya iki video bırakıyorum. En azından birini izleyin, nasibinizi alın. Yeni bir sohbette tekrardan buluşmak ümidiyle kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.